İran İsrail'in kuruluş teminatıdır. İran'ı yıkmadıkça İsrail'i yıkamazsınız. İran, İsrail'e o kadar sahip bir devlettir. İşi, yani vaz, kuruluş vazifesi olur. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Hümeyni'yi Fransa'dan alıp getirip orada İran'ın başına geçiren e, şey C I A, Amerikan teşkilatı onu oraya İsrail'in muhafaza için getirmiştir. Onun için İran onlara taş attı, toprak attı, füze attı. Bunların hepsi yava. İran'ın kökünü kaldırsalar İran fili şeye, Yahudi'ye bir fiske atmaz, bir çakıl taşı atmaz. Bunu iyice kafamıza yerleştirelim. İran öyle bir melun yerdir. Bir melun devlettir. İran'ın içinde olduğu bir yerden hiçbir surette Müslümana hayır çıkmaz.